Ta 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 tam.
Filiz hoş geldin.
Onurcuğum bu senin plaketin.
Ne bu?
<laughs> Bravo, sonunda kovmuşsun yani Pelinsu'yu.
Yani yollarımızı ayırdık diyelim.
Ben kovmayı tercih ederim. Kovmak güzel bir fiil diye düşünüyorum yani. Ayrıca geç verilmiş bir karar ama tebrik ediyorum, sonuçta sonunda verdin yani. Gerçi birazcık eğlencemi de elimden almış oluyorsun. Sonuçta ben ona takılıyorum yani. Düşünüyorum o gidince ne yapacağım diye. <laughs> Ay bu da şey lokum. Ağzımız ballansın, neşemiz yerine gelsin, o çırpıntıdan kurtulduk diye ben bütün şirkete dağıtıyorum bunu.
Sağ ol, ben almayayım. Tatlıyla aram yok pek.
Tamam. <laughs> Lale nasıl? Vallahi mutludur yani şimdi, rahatlamıştır kızcağız. Erol var ya, böyle aynı nişanlısıyla böyle aynı şirkette çalışacak. Ben onu ne yaparım biliyor musun? Şey gibi mi oldu? Upsi. Böyle ben yüzüne vurmuş gibi mi oldum? Kusura bakma.
Ay yok. Ya benim aklım başka bir yerde de Filiz.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Erol'le kaynanam yine bir şeyler mi çeviriyorlar? Bak öyle bir şey varsa söyleyeceksin bana.
Yok, bir sakin ol. Yok bir şey. Ee, Lale ile alakalı bir durum. Filiz, Lale atanıyor.
Ne var bunda? Atarlanacak tabii ya. Kadın dediğin atarlanır yani. Siz de birazcık alttan alacaksınız ama erkek olarak yani. Atarlanıyor diye niye suratını asıyorsun burada?
Ee, yani atanıyor derken öğretmen ya kendisi. Ee, mesleği icabı şehir değiştiriyor yani tayin gibi bir şey.
Ne? Başka şehre mi gidiyor? Ne demek gidiyor ya başka şehre? Çocuğunu kocasını bırakıp ne demek gidiyor? Göndertmeyiz yani.
Bak sen de benim gibi düşünüyorsun değil mi? Yani aslında
Ay benim var ya kan şekerim düştü ha, sinirlendim ya ben. Ben bir şeyler atıştırayım sonra bunu şey yaparız, konuşuruz. Ne lahmacun bulabiliyoruz, ne çiğ köfte bulabiliyoruz. Hiçbir şey bulamıyoruz ki yani, helal olsun yani.
Allah Allah, fırına baktın mı hayatım? Kebapçı mıyız biz? Holding işletiyoruz Filizciğim, lütfen ama.
Sen bana biraz laf yetiştireceğine yardımcı olsan, çözüm üretsen diyorum kocito.
Hayatım bak bütün bunlar beni bekliyor. İşim başımdan aşkın benim, lütfen.
Allah Allah ya, canımız sıkkın herhalde bizim burada.
Allah Allah, niye canını sıktın minnoşum, hayırdır?
Lale'nin ataması gelmiş.
Vallahi mı?
Yani vallahi galiba anlamadım son Onur'un son söylediklerini, böyle kan şekerim düşük olduğu için şu anda benim.
O zaman ben gideyim Onur'a hemen sorayım bunu, ilk ağızdan öğreneyim.
Gelirken bana da bir lahmacun kap be.
Hayatım Onur'a gidiyorum, kapının önü.
Hamileyim ben, aşeriyorum ben.
<laughs> on beş aydır hamilesin. Bitmedi gitti hamilesin. on beş aydır hamilesin hayatım.
Lahmacun ayran.
Kuzey.
Erol.
Geçmiş olsun. Lale'nin tayini çıkmış gidiyormuş. <laughs>
Kesin bir şey yok Erol. Sen kafanı yorup böyle şeylere üzme kendini, tamam mı?
Hayır diyorum, Lale'nin tayini çıkmışken senin de mi tayinini çıkarsak? Çoluğunun çocuğunun başında dur diyorum. Şirketin başında da ben dururum. <laughs>
Kuzen ben bir gün bile şehir dışına çıksam sen yana yakıla beni ararsın yardım et diye. Hatta sen inadından aramazsın da şirkette batar. O yüzden hiç hayalini bile kurma. Hatta dur ya, hayalini kur. Çünkü sadece hayalini kurabilirsin. Sonra görüşürüz.
Allah Allah. Hareketlere bak. Bir tek sen yöneteceksin şirketi. Yıllarca sen yöneteceksin. Oturacaksın kalacaksın şirketin başında. Biz hiçbir şey yapmayalım. Biz yönetmeyelim mi şirketi bu ailenin bir ferdi olarak, bir evladı olarak? Koltuğuna oturacağım.